Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Bugün sizlerle beraber şu anda, bu arada mouse'um bug'a girdi. Bir dakika arkadaşlar, yapacağım. Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi deatrun oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Şu an geldim. Oh. Şu an zannettim ama geçeceğim ben. Arkadaşlar bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum Deatrun'ı. Kendisi güzel bir oyun. Ölüm koşuşu diye de adlandırılıyor. Bu oyunda eğlenceli. Böyle zaten eski videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Evet. Bu oyunda bir kişi ebe seçiliyor ve o kişi tüm herkesi öldürmeye çalışıyor. Bu arada şuraya geçebilir miyim diye düşündüm. <laughs> Arkadaşlar, kız ölmedi. Ama neyse. Biz kendimize bakalım. Biz ölmeyelim. Bana yeter. Ben bu arada korkarak geçiyorum. Bize galiba geçim bir şey diyor ama ben geçmeyeceğim. Korkuyorum çünkü. Bastı mı basmadı mı bilmiyorum. Evet bastı. Allah ölmeyelim de. Oradaki kız öldü. Buradaki mıknatıs çekecek buradaki şeyi ama korkuyorum, şuraya alayım. Bu arada ben eğer ben bir şey yapmazsa kaçacağım. Bu arada <laughs> telefonumda mesaj geldi. <gasps> El geliyormuş. Unuttum eli ya. Arkadaşlar öldüm. Büyük ihtimalle 3. veya 4. olduk. Aa, 1. de olmuş olabiliriz. Bu arada Deatrun'ın yeni şeyi gelmiş. Yeni base'i. Bu arada ben kaçıncı oldum? 9. olmuşuz. Arkadaşlar. Bu arada ben bugün bayağı bir tişört yaptım. Tişörtlerin arasında siyah oyunu da yaptım. Siyah oyunun tişörtünü de yaptım. Ve sade bir karakter oluşturdum. Tabii şu sırtımdaki gördüğünüz kılıç bana ait değil. O zaten oyuna girince seçiyorsunuz kılıcınızı, size veriyor. Evet, böyle. Karakterim. Karakterimi ben değiştiriyorum sürekli. Bu arada arkadaşlar bu galiba yeni bir harita diyecektim. Değil galiba, bu gelmişti diye hatırlıyorum ama yok. Galiba bu yeni bir harita, ben çok emin olamadım ama. Bu arada adamların hepsi geçti. Ben de geçsem mi diye düşünüyorum ama. Ben de geçeceğim. Evet. Adam herhalde bize bilerek izin verdi. Ve bize avans da vermiş olabilir. Biz rahatlıkla geçiyoruz şu an. Hiçbir sorunumuz yok. Adam hiç bizimle ilgilenmiyor ama AFK da olabilir. Çünkü herkes bitiriyor. Hayır. Adam zaten gidiyormuş. Biri geçti orada ama. Allah. Gidelim hemen. Evet. Burayı zaten şey yapmıştı. Ben oradaki almışım. Evet arkadaşlar. Şuraya geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Ha, buradan köprü açılıyormuş. Ben alalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar şuradan bize gelecek galiba bir şey. Ben geçsem mi diye düşünüyorum. Hatta adam da geçti ama. Adam şu an dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, ben geçsem mi acaba? Ben arkadaşlar geçtim. Evet, geçtim. Tamam, bir şey çıkacak ya. Aha. Arkadaşlar bir şey oldu ve biz kazandık. Şu an arkadaşlar bir de ben bir şey yapmak zorundayım şu an. Heh, şunu şöyle şuraya alacağım. Arkadaşlar biz kazandık bir şey yere ama birisi büyük ihtimalle bitirdi ve geldi adamı öldürdü. Biz kazandık. Bu arada ben şeyi açacağım. He, shift lock açılmıyormuş burada. Eğer shift lock açılsaydı açacaktım.
Shift lock'la belki geçebiliriz diye düşünmüştüm. Burada buranın neresi? Buraya yeni gelmiş. He, burası şey. Altımızdaki yok oluyor. Oo, buraya yeni gelmiş. Arkadaşlar burası yeni gelmiş. Ben burayı görmemiştim. Yeni gelmiş bir harita galiba. Evet, başlayalım. Kesin burada bir şey olacak. Evet. Burada adam geçti, nasıl geçtiyse anlamadım ama evet, bu kalkıyor. Evet, geçtik. Allah, korktum. Orada adam yandı. Aşağı düştü. Ben bu map'i çok bilmediğim için büyük ihtimalle öyle de bilirim. Çünkü gerçekten hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle bizim yanımızdaki adamlar da bilmiyor. Ben kesin bir şeyler fışkıracak. Alev falan fışkıracak. Çok eminim yani. Aha. Niye biz sürekli kazanıyoruz ya, anlamadım. Bir dakika olmuştu. Daha yeni adam oyundan mı çıktı? Ne yaptı artık? Anlamadım. Buradan ödüllerimizi de alalım. Evet, 10 elmas kazandırdı bize. Bu arada sanki birazcık kasıyor gibi. Buradan aldık. Ve buradan grown up, yani level 20 oldu diyor bize. Bunu da tamamlamışız. Buradan da şeyimizi aldık. Arkadaşlar bu arada ben şunu şöyle birazcık alta indireceğim. Şu anda siz göremiyorsunuzdur galiba. Ben oynatma, yani başlatma ve bitirme tuşlarını ayarlıyorum ara sıra. Yani siz de oyunu bazen durduruyor olabilirim. Evet, 8 dakikadır kayıttayız, bakalım. Bu arada burada iyi oynuyorum. İyi oynuyorum dedim de düşmeyeyim. Heh. Bastı. Korkuyorum ya. Arkadaşlar ara sıra bende deatrun kasıyor bu arada. O yüzden de korkuyorum yenilmemek için. Gitsem mi? Şuradan gideceğim. Şuradaki şeyleri de alalım. Evet, adam ilk önce buralara gitti. Bitti. Hemen geçelim. Burada burası birazcık tehlikeli diye hatırlıyorum. Çünkü burada böyle kaya falan yağıyordu da. Ya yağmıyordu herhalde. Ben unuttum hep oyunu. O yüzden hatırlamıyorum. Burada bir şey oluyordu ama. Ha, şu bloklar falan dönüyordu. Bir şey oluyordu ama.
Bakalım. Aha evet. Atlayalım. Geçelim şuradan. Notumuzu alalım. Aa, şuradaki elması unuttuk. Elması da alalım. Evet, şu şeylerin yüzünden bakamadım ama basmamış. Daha doğrusu basmış ama ben uzak duracağım. Hayır. Buraya doğru gelecek zannettiğim için korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Oyunda. Evet, geçtik burayı da. Burada ne oluyordu? Burada buz şeyleri çıkıyordu herhalde. Burada iki kişi kalmışız. Kızla ben kalmışız. Oradan gitme. Bence oradan bir şey olacak ama. Evet, gördüğünüz gibi zaten çıktı. Evet, burada böyle kayalar yağacak galiba. Bekliyor. Arkadaşlar kayalım mı? Bir şey söyleyin. Korkuyorum. Ama bence kayarsak ölürüz. Bana öyle geliyor ama. Bilmiyorum. Kaysak mı? El geliyor ama. Ben kayıyorum. Bu arada adamın açtığı yere son anda düştük ya. O kadar da gelmiştik. Büyük ihtimalle kaçıncı olduk sence? Bakalım. Ve kaçıncı olduğumuza. Burada yokuz. Burada da yokuz. Ha, buradaymışız. Dördüncü olmuşuz. Bence gayet iyi. Dördüncülük de iyidir. Evet. Ice Current Galactic Potion alınıyor. Arkadaşlar bence Electric Outpost'a koyalım bayrağımızı. O sırada da şuradan kılıçlara bakalım diyecektim. Oyun başladım. Aa, bu arada şey seçildik. Şu anki elin ebesi seçildik. Zaten bilmeyenler de görecektir. Bu harita yeni gelmiş bu arada. Evet, işte bu.
Evet, kapıyı açmaya çalışması gerek. Açsın. Sıcağım. Evet, orada iki kişi daha gitti. 5 kişi kaldı. Gelsinler. Evet, oradakiler bomba atmaya çalışıyor ama. Bunları boşa harcadık. Adamlar gelsin. Hayır ya. İhtimalle burada yenilecekler. Ama. Evet, birini daha öldürdük. Arkadaşlar acayip odaklandığım için konuşamıyorum. Bakalım. Hayır ya. Son anda bana fake attılar. Bu arada bir kişi kaldı. Hayır, buna da fake attı. Son kısımdayız. Burayı ne olur geçelim. Ne olur geçelim. Ve öldü mü? Ölmemiş ya. Evet arkadaşlar, şurada kaldı. Umarım burayı yapabiliriz. Hadi. Hii, ben niye bu kadar erken basıyorum? Allah'ım inanamıyorum ama önümüzde daha çok yer var. Umarım geçemez burayı. Geçemez inşallah. Ya ben niye bu kadar erken basıyorum? Arkadaşlar ben çok erken basıyorum sürekli. Neden olduğunu da bilmiyorum. Galiba şuraya gidiyoruz değil mi? Evet. Ama haksızlık yaptı bu. Hem de çok büyük haksızlık yaptı. Ve geldi arkadaşlar. Haksızlığın dibine vurdu. Az önce gördün zaten. Nasıl yaptıysa geçti. Bu arada ben görüyorum. Şurada. Ben kesin bulacak ki. Ben niye kaçmıyorum? Anlamadım. Kuş kafesinin içine girdim. Bu arada beni bulamadı az önce. Beni galiba görmedi. Hadi az gayret edelim. Ne olur.
Hadi toplayalım. <gasps> Öldük ya. Neyse. Önemli değil ama bence iyi savaştık. Videomuzun da sonuna gelelim. Bence güzel bir video oldu. Eğlendik. Yenildik. Öldürdük. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.